Sevgili dostlar merhaba. Uzunca bir aradan sonra yine birlikteyiz yeni bir videomuzla. Pandemi nedeniyle evde kaldığımız, evde kalmaya dikkat ettiğimiz bu dönemde bu vakti nasıl eğlenceli hale getirebiliriz, nasıl bir üretim yapabiliriz, bunları düşündük. Size bugün ilk defa yapacağım, tarifini aldım ama ben de ilk defa yapacağım. Çörek otlu bir kurabiye hazırlayacağım. <clears throat> Malzemelerimize bakarsak görmüş olduğunuz üzere malzemelerimizde değişik içerikler var. <clears throat> Öncelikle 100-150 gram kadar tereyağımız var. Bunu yalnız bir miktar çıkartıyoruz ve oda sıcaklığında bekletiyoruz biraz kıvamlı olması için. Şöyle yarım çay bardağından daha az bir sıvı yağımız olacak. Pul biberimiz, ben pul biber tercih ettim. Toz biber de kullanabiliyorsunuz. Şöyle 1,5 yemek kaşığı kadar çörek otumuz olacak. Bu mükemmel bir lezzet katıyor. Bunu daha önce denedim. İlk defa yapacağım. Tadını daha önce denemiştim. <clears throat> Yine 1,5 yemek kaşığı kadar şekerimiz var. Hamurunu yoğururken kullanacağımız bir yumurtanın beyaz akını böyle ayırdık. Sonra en sonunda pişmeye yakında üzerine yumurtanın sarısıyla geçeceğiz. Ve tabi biraz unumuz var. Şimdi öncelikli olarak malzemelerimizin hepsini şöyle bir kaba alacağız. Harcımızı bir birleştireceğiz. Yani burada herhangi bir sıra yok ama aldığım taktiğe göre bunları iyice bir yoğurduktan sonra ununu en son katacağız. Şöyle bütün malzemeleri içerisine katıyorum. Şu şekerimizi de şöyle ilave edelim. Evet, bu size çok ilginç gelecek ama gerçekten bunun içerisinde pul biber var ve çok güzel bir lezzet katıyor. Şunu da şöyle alalım. Birazdan zaten ellerimle yoğuracağım. Çörek otumuzu da ilave ediyoruz. Tarifinde mahlep de var ama <clears throat> bizim evimizde şu anda mahlep yok. Biz mahlepsiz yapacağız. Evet, şimdi bütün malzemelerimizi koyduk. Bunu şöyle bir yoğuruyoruz. Malzemelerimizi, harcımızı şu şekilde birbirine karıştırdık. Şimdi böyle yumuşak kıvam olana kadar arkadaşlar un ilave edeceğiz. Şöyle ben baştan biraz tabii ilave edeyim. Şöyle bir tane daha yapayım. Ondan sonra kıvamına bakıp ihtiyaç olup olmadığına göre yine ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, malzeme içeriklerimizi az daha unutuyorduk. Son dakika farkına vardık. Tabii ki tuzumuz da olacak. Çünkü sonuçta bu bir tuzlu pasta. Şeker ilave ettik ama az daha tuzunu unutuyorduk. Bir yemek kaşığı kadar da tuz ilave ettik. Gördüğünüz üzere bir tatlı kaşığı, özür dilerim. Bu şekilde yani yumuşak hale gelene kadar hamurumuzu yoğuracağız. Şu anda ben biraz daha eklemeyi düşünüyorum buna.
Şu şekilde biraz daha ekleyelim ve bunu tabii böyle şey yaparak, yani siz kullandığınız malzeme miktarına göre siz kendiniz şey yapacaksınız. Ben şu anda 3 büyük kaşıkla ilave ettim ve sanki daha iyi, biraz daha isteyecek gibi de duruyor. Arkadaşlar biz yoğururken üzerine un ekledik. Ben şimdi un miktarı karıştırmayalım. Biraz çünkü benim kaşığım biraz büyük bir ölçek bir kaşık. Ama şöyle ben size kıvamını net göstereceğim. Bakın şu şekilde, hani bunu kulak memesi mi derler kıvam olarak. Şöyle ne çok sert olacak ne çok yumuşak olacak. Kıvamı aynen bu şekilde olacak. Bu şekilde iyice yoğurduk. İçerisinde herhangi bir unu falan kalmadı. Temiz bir şekilde halletmiş olduk. Şimdi bunu bir şekil vermesine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere emeksiz yemek olmaz dedik ve yine bunların hepsini böyle küçük küçük şirin şirin yuvarlak hale getirdik. Şimdi bir tane yumurta kullanmıştık, yani akını kullanmıştık. Şimdi onun sarısını şu şekilde yapıp bunu tabii fırına vermeden önce bunların şöyle üzerinden geçeceğiz. Tek tek ki böyle yüzleri de güzel güzel kızarmış olsun. Bunların hepsinin üzerinden tek tek geçeceğiz. Evet arkadaşlar, böyle görmüş olduğunuz üzere ince bir kat oluşturacak şekilde yumurtanın sarısını da üzerlerine sürdük. Şimdi bunu böyle bir 150-160 derecelik fırında, öyle çok aşırı harlı olmasın. Çünkü biraz böyle kırılabiliyormuş. O yüzden dolayı 150-160 derecelik bir fırında böyle 20 dakika kadar şöyle de üzerine de takip edeceğiz tabi. Üstleri pembeleşinceye kadar, kızarıncaya kadar pişireceğiz. Evet, bakalım nasıl olmuş. 25 dakika kadar, şöyle biraz buharı gelmesin. Şunu hemen bir kapatalım. Fırınımızı. Arkadaşlar şöyle bir tanesini de altına da baktık, özellikle çevirdik açmadan önce de altı da pişmiş gözüküyor. Yani görüntüden zaten mükemmel olduğu belli. Tabii şimdi biz bunun tadımını da şöyle biraz soğusun o şekilde bakacağız ama gördüğünüz üzere altları da pişmiş. Gayet güzel duruyor. Tadı biraz soğuduktan sonra. Evet, görmüş olduğunuz üzere işlemimiz tamam. Hafif elde de tutulabiliyor. Yine sıcak ama hemen bir lezzet kontrolü yapacağım. Kıtır kıtır olmuş. Harika bir şey. Yani burada görmüş olduğunuz bunun en sevdiğim şey bu çörek otu ve içerisindeki o pul biberlerin hafif verdiği bir acı lezzet var. Bizim şu anda pastamız da gayet kıtır kıtır olmuş. Çok güzel olmuş. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Evde kalmayı tavsiye ediyorum ve evinizde kalırken de sadece tüketmeyi değil, üretmenizi de tavsiye ediyorum. Ben bu yüzden dolayı bu şekilde yemekler yapıyorum. Evde kal Türkiye. Hoşça kalın.